Evet arkadaşlar, elektrolizdeyiz artık. Elektrik enerjisini kimyasal enerjiye dönüştüren elektrokimyasal hücreye elektrolitik hücre ya da elektroliz hücresi, elektrolitik hücrede gerçekleşen olaylara ise elektroliz denir. Şimdi elektrolitik hücre ile ilgili bilmemiz gerekenler var. Bunlardan en önemlisi bu reaksiyonlar. Yani burada gerçekleşen reaksiyonlar istemsizdir. Bundan dolayı da E0 pilleri zaten sıfırdan küçüktür. Yani arkadaşlar bundan sonra voltmetre yerine pillerde artı ve eksi olarak gösterdiğim piller bağlı olacak. Bunun nedeni reaksiyon kendi kendine gerçekleşemediği için reaksiyonu gerçekleştirmek için oradaki buraya bir pil bağlamamız gerekiyor. Elektrik enerjisi yardımıyla gerçekleşir. Aslında bunu ifade eder. Elektrik enerjisi harcanır. Anotta yükseltgenme, katotta indirgenme olur. Diğer piller gibi aynı. Dış devrede elektronlar anottan katota doğru gider. Bu da diğer piller gibi aslında. Şimdi bir maddenin elektroliz yapabilmesi için, olabilmesi için iyon içermesi ya da sıvı halde olması gerekiyor. Şimdi bununla ilgili hemen yan tarafta bir sorumuz var. Bakın ilk önce pili incelersem artık burada pilim var. Artı ve eksisi olan voltmetre yerine. O zaman bu bir elektroliz sorusu artık ve artı olan kısım elektrolizde anottur. Eksi olan kısım ise katottur. Burada artık anot ve katot bu şekilde bulunuyor. Ve demiş ki soruda potasyum florür ve magnezyum florür tuzların sulu çözeltileri elektroliz ediliyor. Buna göre şurası bir bakın. Birinci ve ikinci elektrotta ilk önce hangilerinin çıkması beklenir demiş. Şimdi arkadaşlar potasyum florür dersem eğer bu bir tuz olduğu için potasyum artı ve flor eksi olacak şekilde ayrışır. Magnezyum florür dersek eğer bu da magnezyum artı 2 ve flor eksi olarak iyonlarına ayrışır. Bir de suyum var bakın. O zaman suyu da ayrıştırmamız gerekiyor. Yani H artı ve OH eksi olarak. Şimdi burada önemli olanlar bakın artılar bir tarafta, eksiler bir tarafta olacaktır. Şimdi artı olanlar bir tanesini örnek olarak yazayım. K artı element haline dönüşmek isterse sıfır yüküne indirgenmesi gerekiyor. Aynı şekilde magnezyum da öyle. Bakın magnezyum artı 2'den magnezyum sıfıra indirgenmesi lazım. Yani artı olanlar indirgenmek isteyeceği için katotta gerçekleşir. Bunları isterseniz şöyle bir ayrıştıralım. Burada potasyum vardı, magnezyum artı 2 vardı, indirgenmek isteyen bir de H artım var. Bir de anot kısmında yükseltgenme olması gerekiyor. Mesela flor Element haline geçti, sıfır yüklü haline yükseltgenmek ister. OH da O2'ye yükseltgenmek ister. O zaman buradaki flor eksi 1 ve OH eksi 1'iniz arkadaşlar anotta gerçekleşmesi gerekiyor. Şimdi ilk önce hangisi çıkar sorusuna dönersek eğer. Bakın burada bir sıralama verilmiş. Elektron verme isteklerine göre. Bence elektron verme isteğine göre hep gidelim zaten. Yani vermek demek yükseltgenmek demektir çünkü. Diğer tarafta ise elektron alma eğilimlerine göre var. Onu yükseltgenme haline, yani verme eğilimlerine dönüştürmek için ters çevirmemiz lazım. K artı büyüktür magnezyum artı 2 ve burada artılı halinde şunu açarsam H artısı olarak temsili vardır. Şimdi diğer tarafta da şurası OH eksi demek aslında. O zaman devam edersem OH eksi ve flor eksi 1 olarak yazdığımda yükseltgenmeye göre bakın sıralamam bu olur. Şimdi burada ne yapıyorum biliyor musunuz? Ortayı seçiyorum. Yani nasıl seçtim? Artılar bir tarafta, eksiler bir tarafta olacak şekilde. Artı olanlar ne yapıyordu? Bakın yukarıda göstermiştik. Katotta gerçekleşiyordu. Eksi olanlar ise anotta gerçekleşiyordu. Burada sınıra yakın olanları şöyle seçersem ilk olarak bunlar çıkacaktır. Artı olan indirgenmek isteyeceği için H artı H2 gazı olarak ilk önce katotta çıkarken bakın OH var burada. OH da O2'ye dönüşür. Bu da anotta çıkacaktır. Yani cevabım Adana oluyor arkadaşlar. Birinci elektrot anottu. Orada O2. İkinci elektrot katottu. Orada ise H2 çıkar olarak söyleyebiliriz. Şimdi bu sulu çözelti halindeki durumda. Biz bunu şuna uyarlayalım arkadaşlar. Sulu çözelti değil de erimiş hallerini düşünelim. Sadece potasyum florür ve magnezyum florürün erimiş hallerinden bahsederse, yani sudan bahsetmez, sıvı hallerinden bahsederse, iyonik yapılı bileşiklerin sıvı halde de iyonlarına ayrışır şu şekilde. Bakın ayrıştırdım. Gene isterseniz artı ve eksileri bir ayırt edelim. Şöyle ayrıştıralım. Zaten ikisinde de flor olduğu için sadece flor yazabiliyorum eksi kısma. Şimdi artılar ne yapmak istiyorlar arkadaşlar? İndirgenip sıfır yüke indirgenmek, yani katotta çıkmak istiyordu. Burası katot. Flor ne yapmak istiyordu? Florür eksi birden flora sıfır yüke yükseltgenmek istiyordu. Bu da anotta gerçekleşir.
Biz demin şu yan tarafta yükseltgenme durumunu K büyüktür, magnezyum büyüktür, H artı büyüktür, OH eksi büyüktür ve flor eksi büyüktür olarak yazmıştık. Şimdi ne dedim? Artı ve eksi arasında bir sınır koyuyorduk. Şimdi buraya göre sınıra en yakınları tercih ediyorum ama H artı ve burada OH'tan bahsedemem. Su yok çünkü ortamda. Erimiş halleriyle çalışıyoruz. O zaman onları atlatıp hemen bu sınıra en yakın olan iki maddeyi seçtim. Peki burada ne oldu? Magnezyum artı 2 magnezyum indirgeneceği için burası katot kısmıydı. Katotta yani ilk önce magnezyum çıkar. Burada zaten pek bir şansım yok. Sadece flor var ikisinde de. O zaman burada da flor gazı çıkar diye söyleyebiliriz arkadaşlar. Sıvı halde mi yoksa sulu çözelti halde mi? Buna lütfen dikkat edin. Arkadaşlar bir diğer sorumuza bakalım. Bakın şimdi bu pilin de ilk önce incelediğim yeri burası oldu. Burada tamam. Daha önce söylediğim gibi artı ve eksi şeklinde pil göstermemiş ama fişe bağlaması bu anlama geliyor aslında ve artı ve eksinin de yerlerini göstermiş. Yani ben bunu görüyorsam bu bir elektroliz ve artının olduğu yere elektrolizde anot diyorduk. Eksinin olduğu yere ise katot diyorduk. Şimdi anotta yükseltgenme olması lazım. Anotta bakın gümüşlü olanlar var. O zaman burası anot ve diğer tarafı katotsa eğer düzenlemelerimizi yapalım. Şöyle ki anotta ne olması lazım? Yükseltgenme. O zaman bakın burada indirgenme olduğu için bunu bir düzenliyorum. Gümüş katısını bir elektron verdirtip gümüş artı 1'e dönüştürdüğümde E0 pil potansiyelim eksi. Çünkü neden? Artık pil ters çevrildiği için eksi 0,80 olmalı. Katotta indirgenme olacaktı. Onun için buradaki indirgenme reaksiyonu olduğu için aynen yazabiliriz arkadaşlar. E0 potansiyelimi de aynen yazıyorum zaten eksi 0,76 olarak. Şimdi ikisini toplayalım. Toplama işlemi yaparken burada alınan ve verilen elektronlar birbirine eşit olmalı. Onun için alt tarafı 2 ile çarpıyorum. Kuralımız yalnız neydi? Reaksiyon hangi sayıyla çarpılırsa çarpılsın E0 çarpılmıyordu. Şimdi alınan verilen elektronlar birbirini götürdü. O zaman bu tarafta bakın Zn artı 2, 2 tane gümüş katısı kaldı arkadaşlar. Diğer tarafta 2 gümüş artı 1 ve Zn katısına dönüşüyor. Peki ifadelerimize bakalım. Birincisi elektrolitik hücredir. Yani elektrolizdir demeye çalışıyor. Biz buna yukarıda karar vermiştik. Doğru. B'de dış devreden elektronlar gümüşten çinkoya akar demiş. Kuralımız neydi? Elektronlar dış devrede anottan katota doğru akıyordu. Yani bakın gümüşten çinkoya doğru akar. O zaman bu ifadem de doğru.
C'de ise zamanla çinko elektrodunun kütlesi azalır demiş. Bakalım çinko neler yapmış. Bakın burada çinko artı 2 halinden katı haline dönüşüyor. Yani birinci kabı incelersem buradaki artı 2'ler katı haline dönüşüp buradaki elektrot üzerine toplanmaya başlayacak. O zaman kütlesi azalır değil artar olmalıydı. Ceyhan yanlış. Diğer ifadelere bakarsak eğer elektroliz işleminin gerçekleşmesi için en az 1,56 voltluk gerilim uygulanmalı diyor. Şimdi biz burada pilleri topladığımızda E0 pil potansiyelini bulmadık. Şunları da ikisini de toplarsak eksi 1,56 çıkıyor. Eksi ise pil çalışmaz zaten. En az ben bu eksi değer kadar uygulama yaparsam işte o zaman çalışır konuma geliyor. Yani Denizli doğru. E'de ise tuz köprüsündeki katyonlar birinci yarı hücreye göçer. Katyonlar tuz köprüsünde katota göçüyordu arkadaşlar. Bakalım hemen katot nerede? Birinci kapı olduğu için E ifadem de doğru oldu. Faraday'ın elektrolizine geçelim arkadaşlar. Birinci kanunu incelersek eğer anot ve katotta toplanan veya çözünen madde miktarı devreden geçen elektrik yük miktarı ile doğru orantılıdır demiş. Şimdi bununla ilgili birazcık konuşalım mı? Mesela şöyle bir elektroliz devresi çizersem eğer gümüş nitrat çözeltisi olsun içerisinde ve şöyle pilimi bağlayayım artı ve eksi olarak artı kısım elektrolizde anottu, eksi kısım katottu. Şimdi genelde burada katot kısmını yani indirgenme kısmını konuşuruz. Şimdi gümüş nitrat çözeltisi diyorsam eğer bu gümüş artı ve NO3 olarak iyonlarına ayrışması lazım. Katotla indirgenme olacağı için de burada gümüş artılarım bir elektron alıp gümüş katısına dönüşür. Şimdi buradaki durum şudur. Bakın 1 mol aslında 1 mol elektron yük demektir. 1'e 1 oranı olduğu için ben buradan 1 mol elektron yük geçirirsem eğer bakın 1 mol gümüş oluşur katotta. Ama illa 1 mol geçirmek zorunda değilim. 2 mol elektron yük geçirirsem eğer 2 mol madde oluşacaktır. Yani bu ne demeye çalışıyorum burada? Katotta biriken madde miktarı farkındaysanız devreden geçirilen yüke bağlı. Birinci kanunda bunu söylüyordu zaten. Şimdi geriye dönersem. Şimdi biz orada 1 mol elektrondan bahsettik ama onun dışında da bizim yük birimlerimiz var. Bunlardan bir tanesi Faraday.
Yani 1 mol elektron 1 Faraday'a eşitken diğeri de Coulomb'tur. 1 mol elektron 96.500 Coulomb eşittir. Bunu bileceksiniz arkadaşlar ezbere. Şimdi 1 Coulomb içinde 1 ampermetrelik akımın iletken bir tel üzerinden 1 saniye boyunca geçirilmesiyle oluşan elektriksel yüktür demiş. Şimdi arkadaşlar formülüm şu. Q eşittir I çarpı T'dir. Buradaki I amper cinsinden bir akım, T ise zaman ve saniye cinsindendir. İkisini çarptığımda evet yük buluyorum ama yukarıda 3 tane birimden bahsettim. Bu yük Coulomb cinsinden olan yüktür. Bunu unutmayın lütfen. Evet, ikinci kanunumuza geçelim arkadaşlar. Farklı elektrolitlerden eşit miktarda elektrik yükü geçirildiğinde anot veya katotta meydana gelen yük değişimi iyonların eşdeğer kütleleri ile doğru orantılıdır. Şimdi arkadaşlar eşdeğer kütle MA bölü Z tesir değerli, yani artı yüklü bir iyondan bahsediyorsam onun oradaki artı yükü artı 1 ise mesela şuradaki Z'yi verir ya da artı 2 ise 2 olarak yazarım. Tesir değerli 2'dir diyorum. Bu oranlama da eşdeğer kütle olarak geçer. Q bölü 96.500 ise Q burada Coulomb cinsinden yükümdür. 96.500'e böldüğüm an burayı ben mol elektron ya da Faraday'a dönüştürmüşümdür. Burada bakın eşdeğer gram şu demekti ve gerçekten katotta birikme, madde birikme kısmıyla doğru orantılı. Ben bu formülü kullanmayı çok sevmem. Çünkü doğru orantıdan bu işleri götürebiliyoruz aslında. İsterseniz soru üzerinden bir bakalım. Birinci sorum, bakır 2 klorür ergimiş tuzunun elektroliz sonucunda 25,6 gram bakır metalinin toplanması için devreden geçmesi gereken elektrik yükü sormuş. Coulomb cinsinden dikkat edin. Burada bakır 2 demesi bakır birden fazla değerlik alıyordu. Bu burada artı 2 değerlik aldığını ifade etmeye çalışıyor. Klor 7A grubu olduğu için eksi 1 değerlikliydi. 2'yi şöyle çaprazlar, 1'i de şöyle çaprazlarsam bakır klorürü bu şekilde bulabilirim. Şimdi bakır 2 klorür iyonlarına ayrıştığında bakır artı 2, klor tekrardan eksi 1 olarak ayrışır ve bakırım 2 elektron alaraktan şu şekilde sıfır yüklü haline dönüşür. Peki bana demiş ki burada 25,6 gram bakır birikir. Bakın burada 1 mol bakırın birikebilmesi için devreden 2 mol elektron geçirmem gerekiyormuş. O zaman 25,6'nın kaç mole denk geldiğini bulabilmek için N eşittir M bölü MA'ydı. Kütlesini 25,6 vermiş ve parantez içerisinde MA'sını 64 veriyor ve buradan 0,4 mol bakır buluyorum. Şurası 0,4 mol bakırsa 1'e 2 oranı olduğu için 0,4'te devreden geçen 0,8 mol elektron olur. Bizden klombu istemiş. Hemen ezberimiz neydi? 1 mol elektron 96.500 klompsa 0,8 mol elektron kaç klomptur? İkisinin çarpımından 77.200 klomp olarak karşımıza geliyor arkadaşlar. Bu sorumuza bakalım. Bu soruda seri bağlı bir soru. Seri bağlılarda arkadaşlar birinci kaptan ne kadar yük geçiyorsa eğer ikinci kaptan da aynı miktarda yük geçer. Şimdi birincisinde demir artı 3'ümüz var. İkincisinde kalsiyum artı 2 var. Yani demir artı 3, 3 tane elektron alıp birinci kapta demir katısına indirgenir. Katotta birikir. Burada ikinci kapta ise kalsiyum artı 2, 2 elektron alıp kalsiyum katısına indirgenme yapacaktır. Şimdi devreden geçen yüklerin birbirine eşit olmasından bahsettim. Bakın bunların yükleri burası. Buraları eşitlemem lazım o zaman. Yukarıyı 2 ile çarptığımda 6 mol elektron olur. Aşağıya 3 ile çarptığımda 6 mol elektron olur. Şu an yükleri eşitledim. Bana demiş ki devreden 6 Faradaylık akım geçir. Yani 6 Faraday ne demek? 6 mol elektron yüke eşit demek. Burada bakın 6 mol elektron üzerinden gitmişti. 6 mol elektron yük geçirsem 6'ya 2 oranında olduğu için 2 mol demirden bahsediyorum. Peki 1 mol demir 56 grammış. O zaman 2 mol demirden bahsedersem eğer 112 gram demirin birikmesi gerekir. İkincisine geçelim. Bakın 6 mol elektron devreden geçtiği zaman 6'ya 3 oranı olduğu için 3 mol kalsiyumdan bahsetmeliyim. Parantez içinde şu ifadem 1 mol kalsiyumun 40 gram olduğunu ifade eder. Biz ise 3 molün ne kadar olduğunu merak ettiğimize göre çaprazlarsam 120 gram kalsiyumdan bahsediyorum. Yani kalsiyum miktarı 120, demir ise 112 olduğuna göre cevabımız Adana. Evet arkadaşlar, korozyon konusuna geldik. Korozyonla ilgili bir çıkmış sorumuz da var. Hemen konu anlatımından sonra çözeceğiz arkadaşlar. Bir maddenin çeşitli etkiler sonucunda kimyasal olarak aşınmasına korozyon denir. Korozyona karşı alınabilecek önlemler ise metalleri boyamak, korozyona dayanıklı malzemeler kullanmak, metali başka bir metalle kaplamak ya da katodik koruma sistemleri kullanmak. Katodik koruma sistemini birazcık anlatalım. Bununla ilgiliydi çünkü sorumuz. Katodik koruma sistemi korozyondan korumak istenen metalden daha aktif başka bir metal kullanarak korunmak istenen metalin yerine korozyona uğraması. Burada korozyondan korunmak istenen metale kendinden daha aktif bir metal bağlanıp korozyona uğramasını sağlanır ve bu korozyona uğrayan metalin kurban elektrot olarak geçer arkadaşlar. Bakın burada anlattıklarımı aynen bu soruda da gözlemleyeceğiz aslında. Şöyle ki aşağıdaki şekilde gösterildiği gibi tuzlu su çözeltisi bulunan A kabına demir çivi, B kabına ise kaynak olarak çinko şerit tutturulmuş demir çivi bırakılıyor. Yeterli süre bekletildiğinde A kabındaki demir çivi paslanırken B kabındaki demir çivi paslanmıyor. Bakın tek başına koyduğumda şu demir çiviyi paslanma gözleyebiliyorum. Burada ise demir çivimin üzerine bakır koyduğum zaman demir değil çinko paslanıyor. Neden? Çünkü çinkonun yükseltgenme özelliği demirden daha fazla. Yani aktiflik olarak çinko demirden daha aktif. Onun için de çinko demir yerine ne yapmış oldu? Reaksiyona girmiş oldu. Demir yerine çinko metali yükseltgenmiştir. Evet. Demir metali çinkoya göre daha aktiftir. Çinko demire göre daha aktiftir. Bir kere bu yanlış. Üçüncüsü ise çinko şerit kurban elektrot olarak davranmıştır. Evet, demir çünkü paslanmasın diye çinkoyu bağladık. O da kurban olarak kendi korozyona uğradı. Yani cevabımız Denizli.